Yapmamışlar bitireceğiz.
Hızlı salla. Aşağı yukarı salla. Bu tarafa salla gel. Biraz rot başı bozuk abi buranın.
O da önemli değil rot başı.
Önemli bir şey değil abi.
Biliyorum onlar önemli değil.
Sağa sola çevir tekeri.
Yağ kaçağı nasıl abi? Bir tane de yağ kaçağına baksın.
Öne doğru çevir.
Damla. Çok mu?
Biraz yağ kaçağı var abi. İşi getir be oğlum.
Şimdi,
Şurada var abi.
çok damlatacak kadar var mı? Yoksa
Getir abi işi.
idare eder herhalde. Çok fazla değil gibi. Yani V kayışına gidecek kadar ya da
Yağ kayışı abi cırlop gibi baksana da bir şey yok ki yağ kayışında.
ha ya da
Yağ kayışında bir şey yok. Bir yağ kaçağı var bunun. O da keçeden gelmiş olabilir. Tekeri değiştirirken ustana söyle değiştirsin keçeyi.
tamam. Tamam. Aks keçeleri falan onlar öyle şeyler.
Yok abi bir şey yok onun. Şanzımanda falan yağ kaçağı yok abi.
Körük. Tamam. Körüklerde bilmem nerede.
Körükler neyi sağlam abi.
Şanzımanda. Şurada, şura ne abi? Şurada bir sıkıntı var gibi.
Normal abi o kadar abi.
Oralar.
Yok abi o kadar normal abi.
Tamam.
Öyle bir şey yok.
Ha, egzoz falan oynayan yerler.
Şuraya vuruyor.
Önemli de.
Arkadaki şeyden dolayı. Arka balatalar da yeni takılmış zaten.
Ha, balatalar zaten hemen basınca duruyor.
Anahtarlar yeni mi? Yeni abi. Yeni takmış ya.
Önlere de bak.
Kapan vurma.
Önlere de var abi de.
Aynen önleri de yeni abi.
İyi. Balatalar yeniyse tamam.
Az bir yağ kaçağı var başka.